Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz.
Bekle.
Fenerbahçe'yle bir geçelim Tayfun abi.
Geçelim.
Fenerbahçe ile ilgili haberimizi de aktaralım. Amrabat'ta mutlu sona yakın diyor. Fenerbahçe yıldız futbolcuyla dört senelik sözleşme için her konuda anlaşma sağladı. Yönetim Amrabat'ı zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak için Fiorentina ile yürüttüğü pazarlıklarda da önemli aşama kaydetti. Ama bazı haberlerde Atletico Madrid'in de talip olduğuna yönelikti.
İki gün sonra da Şampiyonlar Ligi için bildiğim kadarıyla liste bildiriyorsunuz.
Üç.
Üçü.
Üçünde listeler verilmiş olacak.
Ee, ama bu Şampiyonlar Ligi için diğer e, şimdi elbette Amrabat şu anda kulübünün satışına izin verdiği, yani gitsin dediği noktada kritik bir oyuncu bölgesel olarak.
Aynı.
Bir anda sadece Fenerbahçe değil başka taliplerden. Hatırlatayım, altını çizeyim. Fransa milli takımının aynı bölgede oynayan oyuncusu da şu anda elinde bonservisiyle duruyor.
Rabiot.
Rabi bonservisi, onu bir tarafa koyalım.
Rabiot nasıl hala takım bulamadı ya?
E, Amrabat'la ilgili Fenerbahçe'nin daha önce bir talebi, isteği vardı, konuşmuştuk. Sonra frende kaldı Fenerbahçe. Ne zaman ki Ferdi gitti, kasaya para girdi, limit tekrar açıldı.
Ferdi gitti. Kasaya para girdi.
O zaman Fenerbahçe daha net bir şekilde çalışmaya başladı. Dün zaten Acun Bey'in açıklamaları var. Hem sosyal medyada gördük hem normal medyada da gördük. O orada hani devam ediyoruz dedi. İsim zikretmeden ya da isim zikrederek de bazı değerlendirmelerde bulundu. Görünen o ki Fenerbahçe Fred'e bir yardımcı. Fred seviyesinde birini çok zor bulursunuz. Ekonomik anlamda çok zor.
Hı hı hı.
Bir de sekiz numara dediğimiz o bölgeye Amrabat kalitesinde, çizgisinde oyuncu peşinde.
Bir, bir oyuncu arıyor.
Boca Juniors konusu da sıcak. Belki ikisi bile o, o beraber olur.
Olabilir.
Fenerbahçe son olarak Süper Lig'in üçüncü haftasında deplasmanda Rizespor'u beş sıfırlık farklı skorla mağlup etti. Alınan bu galibiyet ile moral bulan ve maç fazlalığıyla zirveye oturan Sarı Lacivertliler, otuz Ağustos Cuma günü, saat yirmi birde sahasında oynayacağı Alanyaspor karşılaşmasının hazırlıklarını bugün tamamlıyor. Fenerbahçe, yıldız isimleri kadroya katarak adından söz ettirirken, Başkan Ali Koç ve yönetimleri döneminde yüksek rakamlara yaptığı oyuncu satışlarıyla dikkati çekiyor. Son olarak milli futbolcu Ferdi Kadıoğlu'nu, otuz milyon euroluk bonservis bedeliyle Premier Lig'e gönderen Kanarya, Başkan Koç döneminde Avrupa'nın önemli kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Fenerbahçe'de, başkanlık koltuğuna iki bin on sekiz yılında oturan Ali Koç, geride kalan yedi transfer sezonunun altısında en az bir futbolcuyu yüksek bonservis bedeliyle satarak kulübüne büyük katkı sağladı. Sarı lacivertliler, Şampiyonlar Ligi vitrini olmamasına rağmen, bu dönemde Avrupa'nın dört büyük ligine yüksek bonservis bedeliyle yaptığı oyuncu satışlarıyla ön plana çıktı. Başkan Ali Koç, kulübün başına geçtiği ilk sezonda, yüksek rakamlı satışlarını Brezilyalı futbolcular Josef de Souza ve Giuliano ile gerçekleştirdi. iki bin on sekiz on dokuz sezonunda, Josef de Souza'yı on iki milyon euroya El Ahli'ye satarken, Giuliano'yu da Al Nassr'a on nokta beş milyon euro bonservis bedeliyle göndererek, iki transferden kasasına yirmi iki nokta beş milyon euro koydu. Fenerbahçe bu satışların ardından, en önemli satışını Eljif Elmas ile gerçekleştirdi.
Genç yaşında çok düşük bir bonservis bedeliyle kadroya katılan Elmas'tan, iki bin on dokuz yirmi sezonunda on altı milyon euroluk bir gelir elde etti. Genç yıldızı İtalya'nın önemli kulüplerinden Napoli'ye satan Sarı Lacivertliler, bu transferle Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini de çekmeyi başardı. Kanarya, yüksek bonservisli satışlarına Vedat Muriç ile devam etti. Rize Spor'dan transfer edilen Muriç, iki bin yirmi yirmi bir sezonunda İtalyan kulübü Lazio'ya transfer oldu. Fenerbahçe Muriç'ten on yedi nokta beş milyon euro kazanarak kasasına koydu. Sarı Lacivertliler, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda bir kez daha Napoli ile transfer masasına oturdu. Kanarya'nın, Çin'in Beijing Guoan takımından transfer ettiği ve performansıyla dikkatleri çeken Güney Koreli savunmacı Kim Min-jae, Napoli'nin radarına giren ikinci oyuncu oldu. İtalyan ekibi, Min-jae'yi on sekiz milyon elli bin euro ödeyerek kadrosuna kattı. Başkan Ali Koç döneminde Fenerbahçe, yüksek miktarlı transferleriyle Avrupa'nın dikkatini çekerken, en büyük transfer hamlesini ise süper yetenek Arda Güler ile yaptı. Sarı lacivertli formayla çok etkili bir performans ortaya koyan milli oyuncu, geçen sezon başında yirmi milyon euro bonservis bedeliyle dünya devlerinden İspanyol ekibi Real Madrid'e transfer oldu. Fenerbahçe ayrıca aynı dönemde Macar savunmacı Attila Szalai'yi de on iki nokta üç milyon euroya karşılık Alman ekibi Hoffenheim'a satmayı başardı. Sarı lacivertli kulüp, Ali Koç ve yönetimleri dönemindeki en yüksek transfer satışını ise Ferdi Kadıoğlu'nu göndererek yaptı. İngiltere'nin Brighton kulübüne transfer olan sol bek Ferdi, Fenerbahçe'nin kasasına otuz milyon euro gibi önemli bir rakamın girmesini sağladı. Ali Koç dönemindeki en pahalı transfer satışı olan Ferdi Kadıoğlu, Türk futbol tarihine de geçti. Türk oyuncular içerisinde en yüksek bonservis ödenen oyuncu olan Ferdi, Türkiye'den satılan en pahalı oyuncu rekoruna da ortak oldu. Galatasaray, geçtiğimiz sezon Sacha Boey'i aynı bonservis ücretine Bayern Münih'e satmıştı. Ayrıca Fenerbahçe, Ferdi'nin satışından yedi yüz elli bin euroluk bir yetiştirme bedelini de kasasına koydu. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu'nun yetiştirme bedeli de eklendiğinde, Ali Koç yönetimlerindeki yüksek bedelli oyuncu satışlarından toplam yüz otuz yedi milyon yüz bin euro kazanmayı başardı. Diğer yandan Sarı Lacivertlilerde transfer çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Kanarya, Sofyan Amrabat ve Christian Medina dışında transfer döneminin sonuna kadar kadrosuna sol bek ve orta saha takviyeleri düşünen Fenerbahçe'de iki scouting hamlesi de dikkat çekiyor. Yönetim, sol bek için yirmi iki yaşındaki Archie Brown'ı, orta sahada da yine yirmi iki yaşındaki Christian Medina'yı listesinde tutuyor. Belçika ekibi Gent'te oynayan Brown ve Arjantin kulübü Boca Juniors'ta forma giyen Medina, scout ekibinden de tam not alıyor.
Öte yandan her iki yıldız Avrupa'da da birçok kulüp tarafından takip ediliyor. Sarı lacivertliler ayrıca Rios'u da listede tutuyor. Kolombiyalı orta saha aynı zamanda West Ham United ile görüşüyor. Fenerbahçe'de kadroya katılacak oyuncuların yanı sıra takımdan ayrılacak isimler de merak konusu. Bu futbolculardan birisi de Emre Mor. Teknik direktör Mourinho'nun üstünü çizdiği isimlerden biri olan Emre'ye Süper Lig'den birçok talip çıktı. Bunlardan imzaya en yakın takım ise Çaykur Rizespor. Karadeniz ekibi, Fenerbahçe ile iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan yirmi yedi yaşındaki oyuncu ile anlaşırken, kulüp tarafında da kalan ufak pürüzlerin giderilmesinin ardından imzaların atılacağı öğrenildi. Sözleşmesinin son yılına giren Emre'nin, satın alma opsiyonlu kiralık olarak Rizespor'a transfer olacağı belirtildi. Bu sezon, teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde, iddialı bir kadro kurarak, Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa Ligi'nde zirve mücadelesi hedefleyen Fenerbahçe'de, kadroya katılacak oyuncular kadar, ayrılması beklenen isimler de büyük öneme sahip. Bu kapsamda, Brezilya basını, Sarı lacivertlilerde gönderilecek isimler arasında yer alan Luan Peres'in, Bahia, Santos ve Vasco ile görüştüğünü yazdı. Haberde, Brezilyalı stoperin, bu üç takımdan biriyle sözleşme imzalayacağı aktarıldı. Diğer yandan, geçtiğimiz sezon büyük umutlarla alınan, ancak istenmeyen adamların başında gelen Rade Krunic'i, İtalyan ekipleri, Empoli ve Torino'nun istediği iddia edildi. Fakat Boşnak orta sahanın, yüksek maaşından dolayı, ayrılığa sıcak bakmadığı belirtildi. Fenerbahçe'nin, geçtiğimiz sezon kariyer zirvesi yapan ve sözleşmesi sezon sonu bitecek İrfan Can Kahveci ile, transfer döneminin bitmesiyle, sözleşmesini uzatmak için masaya oturacağı öne sürüldü. yirmi dokuz yaşındaki yıldızın da, şartların oluşması halinde, sarı lacivertli formayı giymeye devam etmek istediği ifade edildi. Geçtiğimiz sezon, kırk altı maçta görev alan, on sekiz gol ve on iki asist üreten kanat oyuncusu, bu sezon ise genellikle sonradan oyuna girdiği altı maçta, bir gol attı. Milli futbolcu İrfan Can'ın güncel piyasa değeri ise on milyon euro.